Doruk. <laughs> Nereye gidiyorsun anneciğim?
Annem anlatsın.
Öksürüyor musun? Ne oldu anneciğim? Nereye gidiyorsun oğlum?
Mangal yaptım.
<laughs> Mangal yapma. Acıktın mı sen?
Evet.
Vay. <laughs> Evet. Doruk güzel miydi bugünkü eğlence anneciğim?
Evet.
Anneciğim ben kaldım burada. Kayıyor musun oğlum? Doruk babası bırak kendisi kaysın. Kayacak mı oğlum daha? Kayıyorum zaten. Ay ne güzel yerler buralar değil mi oğlum? Evet çok güzel. Annesi? Doruk.
Bütün.
Doruk bay bay yap oğlum.
İkiye bindirecektim. Jandarmaya rica ettim.